Merhaba, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü işlemimiz aileleri bir araya getirme işlemidir. Bu işlemi yaptığımızda sizin bilgilerinizle aileleri, sevenleri bir araya getirebiliriz. Bunun için ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem, paramızın bereketi yoksa, ne kadar çok kazanırsak kazansak da bu kazancımız hiçbir şeye yaramıyorsa, bunun için yapılacak olan bir işlemdir. Bana WhatsApp'tan ulaşırsanız bu işlemle ilgili ayrıntıları sohbetlerimizi yapıp konuşabiliriz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çocuklarımızın birbiriyle çok fazla kavga etmesini engelleyecek olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Allah'a emanet olun.